Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Forza Horizon dört videosundan. Bugün böyle B M W X beşte bir başlangıç yapalım istedim. Ama, e, videonun sonuna kadar bu aracı sürmeyeceğim. Bugün böyle otobanda eğer yarışacak birilerini bulursak onlardaki araçlara göre araçlarımızı değiştirip onlarla yarış yapmayı planlıyorum. Bakalım videonun sonuna kadar neler olacak. Böyle birazcık gaz açalım.
Kanalda ne abone var ne beğeni var, destek verin kardeşlerim.
Evet, burada birisi var ama bizimle yarışmak ister mi? Elektrikli B M W'si var. Şöyle biz de i sekizimizi alalım ama, ee, benim i sekizim yapılı değil. Bu yapılı olabilir belki, bir deneyelim. Hmm, çok kullandığım bir araç değil. Evet, devremizi aldık. Üç kornamızı bastık ama geç çıktılar. Gitmeyeceğim, duracağım. Hadi bari kalkalım. Evet, üç tane elektrikli i sekiz kalkmayı başaramadık.
Biraz erken kalktı ama olsun. B M W i sekizimizi görelim nasıl gittiğini. Diğer arkadaşın arabası stok zannedersem. Çok bir fark oldu. Ee, önümüzdeki i sekizde muhtemelen motoru swap arkadaşlar. Orijinal motoru bu kadar, ee, gitmiyor biliyorum. Çok kötü vurduk. Vurmamamız gerekiyordu aslında. Biz şöyle, ee, araca bir bakmak istiyorum. Son dişli ayarlarına dokunmamışız muhtemelen. Bakın sol tarafta üç yüz seksen altı nokta iki diyor. Şimdi buradan, ee, dişli ayarlarıyla oynayalım. üç yüz seksen sekiz nokta altıya çıkarttık. Biraz daha çekebiliriz zannedersem. Evet, bu şekilde daha iyi. Diğer ayarları hiç kurcalamayacağım çünkü dediğim gibi kullandığım araç değildi diyecektim. Arkadaş aracı değiştirmiş. Daha iyi olur. O zaman biz de garajımızdaki canavarı çıkartalım. Ee, üç adet Nissan'ım vardı. R otuz beş. Biri Black Edition, biri Pre-Order. Ee, diğeri de iki bin on yedi model. Pre-Order olanı alacağım. Spoiler'ı yok. Ee, normal asfalt lastikleri yok. Tutunmakta zorluk çekecek muhtemelen ama tam da şansımıza yağmur başladı. Ama olsun, her türlü.
Çok güzel kalktık. Umarım bu yağmurlu havada da tutunmayı başarırız. Bakın arkamda arkadaşlar. Ensemizden geliyor. Bu viraj çok tehlikeli. Fren yapmak zorundayım. Çok yaptık. Çok gereksiz bir fren yaptık.
Kanalda ne abone var ne beğeni var, destek verin kardeşlerim.
Evet, gereksiz frenin bedelini ödüyoruz. Ama zirveden de ödün vermedik. Harika, bu çıkışta bizi alamadıysa hata yapmadığımız sürece derken hatanın gelmesi peki. O da hata yaptı. <laughs> Virajı alamadı. Tekrardan zirveyi aldık arkadaşlar. Ve güzel geldik diyebiliriz. Sondaki kaza olmasaydı çok daha iyi olacaktı ama olsun. Yine de çok güzel geldik. Bakalım aynı araçla devam edecekler mi yoksa değiştirecekler mi? Aracın rengine kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Kalktık. Her zamanki gibi kalkışta zirve bizim. Sonrası birazcık meçhul olabiliyor arkadaşlar. Hata yapmazsak yarış vermem ama hata yaparsam maalesef yarışı kaybedebiliriz. Bu arada arkadaşlar ben ee, direksiyon seti vesaire oynamıyorum. Direksiyon setim yok. Gamepad'le oynuyorum. E, Gamepad'le de e, yine klavyeye göre rahat yani. Ama bir direksiyon setinin yerine asla tutmuyor. Dönüşlerde vesaire e, direksiyonda oynarken inanılmaz kontrollü dönüş yapabiliyordum. Ama Gamepad'de o yok maalesef. Evet. Yarışı çok çok güzel bitirdik.
Gerçekten güzel bitirdik ve bu araç çok çok iyi. Yani asfalttayız. Ee, üzerinde dişsiz lastikler var. Yani drag'da kullandığımız lastikler ve aracın ee, aerodinamisini arttıracak herhangi bir spoiler yok arkadaşlar. Ona rağmen gerçekten güzel yol tutuyor. Evet, bakalım araç değişiklikleri olacak galiba iki kişi de. Onlara göre biz de değiştirebiliriz. Evet, Lamborghini'nin en sevdiği modellerinden birisini aldı. Biz de değiştirelim. Ee, bunları editleme vesaire insanın vaktini alıyor. Onun için bir abone olursanız çok sevinirim. Hadi gelin bakalım şimdi. Aa, Ferrari beş yüz doksan dokuz almış o iğrenç arabayı. Bunu yarıştan saymayacağım. Ona bu araçla yetişemeyiz. Diğer oyuncularla aramızdaki fark belli arkadaşlar. Mükemmel bir fark attık arkadaşlar. yirmi tır var mı? yirmi tır boyu var herhalde. Derken karşı şeride geçtik. Hemen kendi şeridimize geçelim. Yetişme ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir kaza yapmadığım sürece yetişemezler. Çünkü çok iyi bir öğrendik. Bu arada arkadaşlar, ee, videonun başından sonuna kadar herhangi bir aracı kullanmamı isterseniz, ee, gazlama olur, drift olur, drag olur, bana söyleyebilirsiniz. Zevkle sizin için kullanırım. Yani şu iğrenç Ferrari'yi almasan ne kadar güzel olacak. Bakın arkadaşlar, kalkış farkımızı görün. Gerçekten çok çok güzel kalkıyoruz. Evet, kulvarın dışına çıktı arkadaş. Sana iyi piknikler.
O araçtan gerçekten nasıl zevk alıyorlar anlamıyorum. Derken biz de pikniğe çıktık. Kontrolü kaybetmeden otobana dönelim. Başka bir piknik alanına geldik. Bayağı bir dağıttık. Devam edelim. Şu görüntünün güzelliğine bakın arkadaşlar. Centenario gerçekten mükemmel bir araba. Araba gerçekten ok gibi gidiyor. Tork vesaire. Böyle dibine kadar hissettiren bir araç. Şimdi o Ferrari'nin yüzünden herkes Ferrari alacak. Böyle olduğu zaman çok sinir oluyorum. O aracı alıp kullanmak dahi istemiyorum yani. Burada da bir canavar var. Koenigsegg olması lazım galiba bu. Bakalım. Aynen öyle, Koenigsegg. Koenigsegg'in davetini, daha doğrusu bizim davetimizi Koenigsegg kabul etti. O zaman biz de şuradan Porsche dokuz yüz on birimizi alalım. Çünkü Koenigsegg'in gidişi çok ciddi. Centenario ile çok ee, doğru bir rakip olmaz. Hadi kalkın, sayıyorum. Canavar garajdan çıktı arkadaşlar. Bu araç Koenigsegg. Lamborghini, Ferrari dinlemez. Müzayedede satılan bir araç da değil yani.
Kanalda ne abone var ne beğeni var, destek verin kardeşlerim.
Herhangi bir para birimiyle satın alınamıyor oyunda. Sadece eleme modunda ee, yirmi level'ı geçmeniz gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. yirmi level'ı geçtikten sonra size bunu hediye olarak veriyor derken bu hatayı çok yapmaya başladım. Koenigsegg bizi geçemeyeceksin. Kornayı basıyorsun ama yine alacağım. <laughs> Ahı tuttu.
Şöyle temiz bir kalkış yapalım bakalım. Ah, araç değiştirecek. Değiştirsin bakalım. Arkadaşlar aracım hakkında yorumunuz nedir? Rengi vesaire gerçekten çok hoşuma gidiyor. Karbon kaput. Üzerinde de S motor e, yazıyor. S motor'da Türkiye'de bir e, araç mekaniğiyle uğraşan bir yer. Ve dünya çapında projelere imza atıyorlar. Gerçekten gurur verici projeler. Ee, özellikle Porsche'lara ve Lamborghini Huracan modellerine e, turbo vesaire ve inanılmaz seviyelere çıkarıyorlar. Onların reklamı olsun diye kaputa yazdım. Ne aldı arkadaş? Yani tekrar aynı Koenigsegg'den aldı. Belki ayarlarıyla oynamıştır. Buradayız. Yaklaş bakalım. Evet, arkamızda da bir Rimac elektrik var. Geç kalkacağım sizin için. Şimdi bu elektrikli arkadaş uçuyorum zannediyor ama arkasındaki canavarın ne olduğunu farkında değil. Buradan sana görüşürüz canım. Evet. İğrenç Ferrari daha alınmış. O da kayboldu. Cazibeni de dayanamadı. Çok iyi arkadaşlar. Aradaki mesafe kabul edilebilir bir mesafe bile değil yani. İnanılmaz bir mesafe var. Bu araçla çok çok rahat siz de yarışı bitirebilirsiniz. Olay bitmiştir. Bu kadar yarış yeter. Herkese teşekkür ederim. Ve şöyle tersten saplayalım. Oo, çok iyi durduk. Evet, Evet, bu yayla mı derler? Orman galiba. Bu güzel manzarada vedamızı yapalım arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ederim.